Arkadaşlar, Mehmet TV hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne videosu çekiyoruz? Luna Park'a gideceğiz. O zaman gidelim mi? Gidelim. Dur, bir şey unuttuk. Kanala abone olun. Buradan bir yerden kanala abone olun. O zaman şöyle geçelim.
Şu palyaçolardan hangisi senin şehrini yağmalamıştı?
Remember the days we were young, wild and free, busy getting sprung. We used to dance the night away, hang out the whole next day, laughing.
Arkadaşlar, gondola bindik.
Ama biraz takla attıracağım ha.
Hayır hayır.
Abi abartma ya abi.
Vallahi korkuyorum.
Bebeğim konuş benimle. Bu kadar
Kalbim durar ha.
Hayır hayır.
Hayır abi.
Hayır.
Tamam mı?
Tamam, ben korkarsan daha az yapacağım.
Ama yavrum çok istedim benim kızım olmanı.
Abi yapma ya.
Zaman olmadan bunları çözemezsin. Siktir et dersin ama edemezsin.
Gidiyor.
Bir rol yaparsın ve inanırlar. Dönmek istersin ama dönemezsin.
Sevgili Allah, keşke binmeseydik ya.
Geceler seni affetmez.
Yapma.
Gözyaşlarım affetmez. Ruhum seni affetmez.
Hızlı mı?
Bilmiyorum abi.
Çocuk affetmez. Ben
Sen hiç binmedin mi?
Bildim.
Eğer ben seni affetsem seni affetmez.
Korkuttun mu?
Gözyaşlarım affetmez.
Birazcık korktum.
Gururum seni affetmez. Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez.
Telefon kapat uçar.
Ben eriyip giderken
Korkuyorum.
Telefon kapat düşer tamam.
keşke böyle yapmasaydım.
İndim ya. Korkuyorum.
Başa ama neden?
Evet.
Sordum katlanamıyorum ben sahteliğe.
Tren gibi değil mi bu?
He başladık.
Ama sen de haklısın. Niye bağlanasın ki bir serseriye? Eğer ben seni affetsem geceler seni affetmez. Gözyaşlarım
İçime bir şeyler oluyor.
çocuk affetmez.
Hayır.
Ne diyor?
Abi yapma vallahi yapma. Yok takla attıracağım.
Affetmez.
Ya.
Sen gezip eğlenirken seni bekleyen o çocuk affetmez.
Hayır.
Ahmetler biniyordu buna. Bunu hızlı gidiyor mu sonra?
Gidecek şimdi çok hızlı gidecek.
Hayır, takla atacağız bak şimdi geliyor.
Hayır. Abi hayır.
Bak tuttum düşersin ha.
Sıkı tutun.
Ama tutun tutun.
Evet, telefon indi.
Ya! Abi gebertirim seni! Sen benim o sözün. Korkmuyorum lan!
Abi yavaş yavaş.
Lan! Yok artık! Ne gel? Ne gel? Korkmuyorum! Çok güzel! Aa! Ya fırlarsak? Gözlerine aşık oldum, yanıyorum ben yanıyorum. Ruhum ruhum ama ruhum bu Leyla'ya vermez. Yok artık. Hareket et, bir şey olmuyor. Böyle hareket et. Baran'ı bindirelim. Aa! Aa! Gel.
Abi yavaş.
Nurkan! Hayır hayır abi hayır. Aa! Hareket et, böyle bir şey olmuyor.
Evet, benim şeyim var.
Ne oldu lan, yavaşlattın mı?
Abi kaldırırım, ağlatırım çocuk.
Ağlat beni, sana burada 1000 lira vereceğim.
Abi olan bana olur. Abi olan bana olur. Benim suçum ne?
Ağlar, gözlerim doymadı, sensizlik yalan, yüreğim ağladı.
Durduracaklar. Durduruyor. 1000 lira cebinden kalsın diyor. O zaman arkadaşlar diğer tura geçelim böyle. Arkadaşlar şeye bindik. Çarpışan arabalara bindik. Şimdi Boran'la gideceğiz. Az önceki kızın ablası. Şimdi gidelim, binelim. Şöyle bir yere koysak telefonu.
Kemer. Bekle şimdi abi çalıştıracak.
Yavaş olun. Ya! Ya! Sen sürsene!
Topla. Ya sen geri gidiyorsun. Bas. Bırak. Bassana gaza. Ya hep bastırsanıza. Çarpmayın. Ya ama o kadar da değil yani. Bas şuna. Görüşürüz. Hayır çarpma. Sürmüyor. Ya ama o kadar değil. Hop. Süreyim mi? Ben süreceğim. Süremiyorsun. Ben basacağım. Topla. Bitti mi? Bitti. Sonrakine gidelim.
Arkadaşlar ne oluyor? Videonun kapanışı oluyor. Sonraki yok da arkadaşlar başka oyuncak bulamadım. Hep bebekçi oyuncakları vardı. O zaman videomuzu bitirelim. Bir videonun daha sonuna geldik. 9 abonem var. Eğer 50 abonem olursa canlı yayınlar açacağım YouTube'da. O zaman bir videonun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Size çok seviyorum. Görüşürüz.